Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için mis kokulu, süngerimsi kıvamda çok lezzetli kek tarifiyle geldim. Bu kekin bağımlısı olacaksınız. Gerçekten çok güzel ve lezzetli oluyor. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. İçerisine biraz portakal kabuğu koydum ve portakalın suyunu koymuş olduğum bu kekin tarifine sizleri daha fazla bekletmeden hemen geçiyorum. İlk önce kekimizi pişireceğimiz kek kalıbını yağlayacağız ve buzdolabına kaldıracağız. Böylelikle kekiniz kesinlikle kalıba yapışmayacak. Bir tatlı kaşığı tereyağını alıyorum, kalıbı güzelce fırça yardımıyla yağlıyorum. Yağlamış olduğum kek kalıbını buzdolabına kaldırıyorum. Biz diğer malzemeleri hazırlayana kadar bu kalıp da buzdolabında bekleyecek. Oldukça geniş olan karıştırma kabını tezgahın üzerine koyuyorum. İçerisine bir buçuk su bardağı toz şekerini ekliyorum. dört adet oda sıcaklığında bekletmiş olduğum yumurtaları ekliyorum. İlk önce mikserin kısık derecesiyle, daha sonra yüksek derecesiyle tamamen köpürünceye kadar karıştırıyorum. üç dört dakika boyunca hızlı devirde çırpmanız yeterli. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Şekerimizi ve yumurtamızı güzelce köpürterek karıştırdık. Kıvamı da oldukça güzel oldu. Oda sıcaklığında bekletmiş olduğum bir su bardağı sütü ekliyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağını ekliyorum. Yumurtanın ve şekerin havasını söndürmeden mikserin en küçük ayarıyla yavaş yavaş karıştırıyoruz. Bu sayede köpüklerini de söndürmüyoruz. Bir adet portakalı güzelce yıkadım. Kabuklu kısımlarını kek harcının içerisine rendeliyorum. Bu aşamada portakalın beyaz kısmını rendelememeye özen gösterin. Aksi halde beyaz kısımları kekinizde acılık yapacak. Portakalın kabuğu hem renk veriyor hem de gerçekten çok güzel kokmasını sağlıyor.
Portakalın suyunu güzelce sıktım. Süzgeçten geçirerek bir adet portakalın suyunu da kek harcının içerisine ekliyorum. Bu malzemeleri mikserin düşük derecesiyle yavaşça karıştırıyorum. Kek tarifimde üç su bardağı un kullandım. Kek harcımızın içerisine unu eklerken eleyerek ekliyoruz. Unumuzu havalandırmış oluyoruz. Kekimizin daha süngerimsi kıvamda olmasını bu sayede sağlıyoruz. Bu kek gerçekten çok güzel ve lezzetli oluyor. Üstelik uzun sürede bayatlamıyor. Kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Unumuzu ekledik. Karıştırma işlemi yapmadan iki paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir çay kaşığı zerdeçalı ekliyorum. Zerdeçal bu kekimize hem renk verecek hem de çok güzel lezzet verecek. Mikser yardımıyla pürüzsüz kıvam alıncaya kadar düşük ayarda karıştırıyoruz. Bu arada fırınımızı yüz yetmiş derece alt üst ayara açtık. Kekimizi daha önceden ısıtmış olduğumuz fırınımızda pişireceğiz. Kekimizin kıvamı oldukça güzel oldu. Artık mikseri kek harcının içerisinden çıkartıyorum. Kenar kısımlarını spatula yardımıyla temizliyorum. Böylelikle fazla un kalıntılarını da kek harcının içerisine koymuş oluyoruz. Çok hafif de karıştırıyoruz. Kek kalıbımızı buzdolabından çıkarttık. Hazırladığımız harcı kek kalıbının içerisine boşaltıyoruz. Son olarak birkaç kere kek kalıbını tezgaha vuruyorum. Böylelikle fazla hava kabarcıklarını da alıyorum. Sıcak fırınımıza götürüyoruz. yüz yetmiş derecelik fırınımızda otuz beş dakika boyunca kekimiz pişti. Bu süre içerisinde hiç fırının kapağını açmadım. Kürdanla kontrol ediyorum. Kekin içerisine batırıyorum, çıkartıyorum. Kürdan temiz, kekimizin piştiği anlamına geliyor. yüz yetmiş derecelik fırınımızda otuz beş dakika boyunca kekimizi pişirdik. Fırından çıkartıyorum. Hemen ilk sıcağının geçmesini bekliyoruz. on dakikanın sonunda spatula yardımıyla kek kalıpla kekin arasını biraz açıyorum.
Daha sonra kelepçeli kısmından çıkartarak kekimizi kalıptan çıkartıyoruz. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Kekimizi çıkarttıktan sonra servis tahtasının üzerine alıyoruz. Tadına doyamayacağınız çok lezzetli kek elde ettik. İsterseniz bu şekilde sade tüketebilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi üzerine biraz portakal suyunu gezdirebilirsiniz. Bu sayede keke biraz ıslaklık vermiş oluyoruz. Daha güzel ve daha lezzetli oluyor. Daha güzel gözükmesi için üzerine biraz parça fındık serpiştiriyorum. Sizlere bir de bu leziz ve tadına doyamayacağınız muhteşem lezzetli kekin iç dokusunu göstermek istiyorum. Çaylarınızda, günlerinizde canınız ne zaman kek isterse çocuklarınız için gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz çok lezzetli kek elde ettik. Rengi ve dokusu oldukça güzel. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Bu lezzetli keki yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.